Başlat.
Evet arkadaşlar, Don Challenge videomuza hoş geldiniz. Bugün Don Challenge çekiyoruz. Harbiden donuyoruz. Hava soğuk.
Harbiden donuyoruz ya. Kar yağıyor burada ya.
Hava soğuk. Evet hadi başlayalım. Başlayalım.
Şöyle.
Oh no, that is what they all say when they
Barış don. Eren şuna bir şey yap.
Ben ya bu miyavlama sesi nereden geliyor?
Eren şuna bir şey yap. Çabuk Barış'a bir şey yap. Dondu.
Senin ben.
Barış ateş.
Ağzını.
<laughs> Araba çarpması yok mu?
Gelsin buraya da.
Don de don de.
Bir dakika yani. Dur. Don. Eren don. Eren don.
10 saniye donuyor.
Ben dönemeyeceğim vallahi ya.
Yakın çekim. Vuramadın ki.
Burada.
Eren ateş ateş ateş.
Ateş Eren.
Hakan don.
Aa! Lan oğlum kameraya vurma.
Don Hakan don don.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Don Hakan don Hakan don Hakan don. Don don. Don Hakan'a bak daha 10 saniye etmedi. Don.
Bitti bitti salak kaç.
Don Hakan'ım ya. Ben ne fazla duydum?
Sopayı isteme. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Ege don.
Kar yolunda bir artış var.
Ege dondu. Ege masken nerede?
Eren de dondu. Masken nerede Ahmet?
Ahmet.
Ateş.
Maskesi yok bunun, bunu banlıyoruz.
Maske.
Maske.
Paulo Dybala.
Arkadaşlar çalışanlara Allah yardımcısı olsun.
Sağ ol. Boz.
Hadi gidelim hadi yürü.
Barış don.
Aha.
Düş önüme.
Kaçır cüzdanını kaçır cüzdanını.
Ya salak.
Bıçak diyor bıçak. Don bekle daha bitmedi. Bekle.
Bitti oğlum bitti lan.
Bitti lan bitti.
Ben bir şey yapmadım valla ben bir şey.
Bitti salağa bak.
Barış abi don. Ben niye yapıyorum?
Hayır aynı arka arkaya olmaz. Arka arkaya olmaz.
Hakan sen don o zaman.
Yaparsan döverim bak.
Sen don. Ver telefonu. Ver ver. Evet Hakan abi neyse sevmediği şey saçlarının oynanması. Gel buraya gel daha bitmedi. <laughs> Gel buraya.
Ben yapsın ben.
<laughs>
Bırak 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 ben kaçacağım.
Eren don.
Koyacağım şimdi Allah. Eren dondu.
Aynen.
Aa.
Çık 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 çık.
Sonra atamadım ya.
Oo çok soğuk. Hakan ne düşünüyorsun?
Ne düşünüyorum bilmiyorum valla. Hava çok soğuk, prodüksiyon düşüşte şu an.
Valla.
Sopa iste bak Eren.
Kavga var.
Yapma.
Son olarak kimi donduruyoruz? Eren'i mi?
Yapma.
Eren'i dövelim.
Yapma.
Eren'i dövüyoruz.
Ege don.
Görüşürüz Ege.
Kaç kaç.
Ateş salak.
Tam çözün.
Ateş.
Ay içime girdi. İçime girdi.
Benim arabam geliyor arkadaşlar.
Eren don.
Eren don.
Don.
Koş koş koş.
Ananı.
Don Eren. Gel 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 gel. Koş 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 koş.
Çamur atma, çamur atma.
Gel.
<laughs>
Pis ya, pis ya.
Ateş ateş.
Çözül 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 çözül.
Ateş ateş.
Aa, içime girdi.
Çözül lan. Bak defasıcı bir şarkı ver bize. Eren'e böyle giderek bana yapıyorsun Eren.
Pis ya, pislendik burada.
Evet.
Videoya kaç beğeni bekliyorsun Eren?
Kaç beğeni gelsin bu videoya?
Bir dakika bir dakika.
200.
Telif geçti bir dakika, telif geçiyor.
<laughs> Sus.
200, 200.
Devam et. Bağır.
200. Lan 200.
200 yok.
100.
20.
20.
<laughs> 50.
50, 50, 50. 50.
Evet. Evet
Daha bitirmem ama daha var yolumuz.
Yolumuz daha var.
Yoluna taş koydum yokuşa sürme diye.
Ya kafam pislendi ya.
Yapmasan yapmayacaktım.
Hakan donsana.
Bakkala gidelim.
Don.
Ne?
Bakkala gidelim.
Don bir don.
Dondum ben de.
Don. Hakan don ya. Don Hakan ha öyle dur.
Hakan ne?
Böyle geç çekil, geç çekil, geç çekil.
Bak üstüme geldi buraya.
<laughs>
Lan her yerimiz ıslandı zaten. Saçma bir şey yapıyor.
Ege çekilsene be. Son mu sonu satışım.
Hakan nasılsın?
Ver telefonu.
Hakan cüzdanını al.
Ver. Sen ne yapıyorsun ya?
Hakan ne düşünüyorsun?
Al. Al Hakan.
Vallahi yağmur yağıyor, kar yağıyor. Kendimi nasıl hissediyorum bilmiyorum.
Hakan cüzdanını kaçırdı.
Vallahi Hakan ellerim dondu ama olsun.
Çok soğuk
Telefonu
Her
harbiden ya.
aldı.
şey YouTube.
Her şey YouTube için.
Benim fotoğraf çekeyim Instagram'da paylaşayım ya.
Yürü git ya.
<laughs>
Çıkır. Çıkır. Çıkır.
Ege işte gelince alıp kafanı yapacağım, haberin olsun.
Oo, yıka lan.
Oo, büyük iddia.
<laughs> Oo, büyük laf.
Kamera arkası çekerim ben.
Ben sana atlet veririm.
Yıkama videolarını.
Tamam.
Aynen. Evet.
Vakti de gerek yok.
Ama arkasına veririm.
Sen bana bir kurutma makinesi ver yeter.
Ha?
Bu paylaşılacak YouTube'da.
Ya yapmayın ya valla. Zaten olmaya gelmedi içime çamur
Ellerim dondu ya.
Hi guys bro.
Ellerim dondu.
Vallahi benim dondu.
Vallahi ya Hakan donuyor.
Bizim araba gidiyor. Nereye baba?
<laughs> Babana selam söyle buradan Hakan.
Dacia Duster.
Annene selam söyle Galatasaray.
Hop Hakan hop. Allah.
Şinanay da yavrum şina şinana. Bugün YouTube paralarını aldım, size arabayı göstereceğim. Gelin buraya.
Bakın.
Ha ne oluyor lan?
İşte araba.
Ben bilmiyorum elimi.
Bizim arabamız Hyundai
Hyundai Switch.
Plakasını göstermeyin.
değil, Honda.
Honda Switch.
Telif yemeyelim.
Bakın işte arabam.
Evet.
Yeni arabam.
Vallahi.
Markalar pek bilmiyorum ama işte benim arabam yeni.
Honda Civic.
YouTube paralarını aldım.
Evet adam.
Honda Switch.
Bizi almadılar. Oğlum 95
Patron olunca böyle oldu bak.
İkimiz aldık.
Beraber biniyoruz işte arabaya.
95 model araba almış ya. İnsan 2015 alır.
Şu az ileride de yeni aldım motorum.
Allah ileride mi?
Bizi karşılıyor.
Fazla plakasını göstermeyelim.
Gelin gelin.
Sıkıntı olmasın. Sen ne düşünüyorsun?
Ben bir şey düşünmüyorum ya.
Come here, come here.
Ellerim dondu.
Vallahi.
Bak kızardı görüyor musun?
Aynen.
Come here.
Bak.
<laughs>
Kızardı.
Come here.
Bunu koyarsın YouTube kanala.
<laughs> Koyarız bakalım.
Ben nereye gidiyorum ya?
Ben Oha Barış'ın
İşte yeni motorum ikinci.
Oha.
yeni evi mi? Adam ev almış lan.
Yeni
Barış abi de buradan bir ev veririz zaten.
Aynen patron. Bize bir ev alırsanız sevinirim.
İşte yeni motorum.
Aynen.
Ofisiniz kaçıncı katta diye soruyorlar.
Nice.
Ofis kaçıncı katta?
Kaçıncı katta Hakan?
Bütün apartman bizim ofisimizden.
Oo.
Para bol.
Ben bu lafın altında kalacağım ha. Arkadaşlar Eren'i şu an yıkıyoruz.
Çok soğuk ya.
Eren ne düşünüyorsun?
Adam buz buz donuyor.
Şampuan yok mu?
Yok. Paramız yetmiyor.
Paramız yetmiyor arkadaşlar. Bize şuradan abone olun. Yakın çekim alabilir miyiz?
Çok soğuk çok.
Eren 36 tane kepek var saçında.
Ha? Vallahi kepeklendik ya. Uf. <laughs> Donuyor.
<laughs> Evet arkadaşlar, Eren'in son hali böyle. Evet arkadaşlar, kısa bir DON Challenge videosu çektik.
Güzelle.
Güzeldi. Bir anda böyle.
Ama donduk donduk.
Oğlum elim hala ıslak lan.
Soğuk ya.
Bir anda böyle patlamayla bir video çektik yol üstünde.
Evet.
Bunun daha detaylısını, daha güzelini çekeceğiz ileride. Videomuza like atın. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.